Herkese tekrardan merhabalar. Bugün sizinle birlikte Survive the Killer, yani katile karşı hayatta kal adlı oyunu oynayacağız. Ben bu oyunu bir süre oynamıştım. 15 seviyeyim yüzden. Ama o dönem YouTube'a video çekmediğim için hala bunun da videosunu çekmedim. Sizinle bu korku oyunu oynadığımız Roblox serisinde ben bunu da oynamak istedim. Tam olarak bir korku oyunu sayılmaz çünkü insanlarla oynadığımız için çok korkmayız. Ama günün sonunda bu da bir korku oyunu, katilden kaçıyoruz. Hani size de bir çekmek istedim. Bilmeyen varsa bilsin. Belki birisi görür, beğenir, oynar. Ben de mutlu olurum. Çok kötü bir oyun değil bence. Ben bu oyunu beğeniyorum. Güzel bir oyun. Hoşuma gidiyor. Şimdi maçta başkaları var. Bana maç gelene kadar 10 saat sürer. Ben maç başlayınca videoyu oradan devam ettireceğim. Maç başlayana kadar hoşça kalın. Şimdi başladığı maç sonunda. Şimdi bizim bunları toplamamız lazım. Çünkü bunlardan para kazanıyoruz. Para kazanıp kasa açabilirsiniz, ev alabilirsiniz ve başka ne alınıyordu hiç hatırlamıyorum. Çünkü ben bu oyunu bayağı da oynamıyorum. Bir dönem sarmıştı sarmıştı sonra bırakmıştım. Bende olan bir şey o. Bir şeye çok çok oynayıp oynayıp sonra sıkılıp bırakıyorum. Lazım olmayanları atıyorum çünkü bunu 2 lira ediyormuş. Bir tane atabildim anca, neyse. Aslında her şeyi de almamak lazım. Çünkü mesela daha pahalı bir şey çıktığında alamazsınız. Bilgisayar falan çıkıyor, onlar bayağı pahalı. İyi para yapıyor onlar. Mesela bak bu iyi para eder büyük ihtimalle, bakalım. İyi yani 5. Yani 2 liralık 5 liralık. 5 deyip geçme. Herkesi düşürdü bu. Kurtarayım kurtarayım çabuk gel. Bu oyunda revive özelliği bile var. Yani birilerini kaldırabiliyorsunuz düştükleri zaman. Ben bu oyunu beğeniyorum dediğim gibi. İsterseniz hatta bunu arada böyle çakıp çakıp atabilirim. Ama isteyense tabii. Neyse onları kurtaracağım diye öldüm. Kaldıracak kimse de yok galiba. Sağ ol.
Dur, şunlara yardım etmek lazım. Çünkü tek başımıza bitecek bir şey değil. Ben sevmem öyle bencilliği. Çabuk çabuk çabuk, hadi hadi hadi. Çabuk çabuk kalk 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 kalk. Kalk çabuk kalk kalk. Hepinizi kaldırdım. Ne kadar iyi insanım diyormuşum. Bunun için kendini övüyor. Selamlar. Gerçekten chatte çok hani manalı sözler konuşuluyormuş. Kim düşen var mı yok. Bir dakika kaldı kapıların açılmasına. Aslında bu oyunda amacınız 5 dakika değil de işte 4 dakika hayatta kalıp son 1 dakika kala kapı açılıyor. Kapıdan kaçmak. Kim düştü? Öldü mü? Bakın. Aslında kapı hemen açılsa şuradan kaçacağız ama hemen açılmaz. Ben şurada bekleyeceğim. 2 canım kalmış bu arada. 2 kere ben düştüğüm zaman öleceğim. Hadi bakalım son 30 saniye. 30 demişim, 20 saniye mi ne? Son 1 dakika kala mı açılıyordu yoksa son 1 dakikaya 1'e 10 kala mı? 1'e 10 kalaydı galiba. Bakalım. Onu düştü mü akabi? O bu tarafa gelse ben onu kaldım da bu tarafa gelmez. Hadi gel bu tarafa. Kurtaracaktım ama gelmedi bu tarafa, yapabileceğim bir şey yok. Kaçmayı da başardık. Kaplumbağa. Benim çantada neler var? Bunlar mı varmış? 2022'de oynuyormuşum demek ki. Çok çok eski değil. Ama 2022'nin böyle yaz aylarında falan, yani Ağustos falan. O zamanlarda oynuyordum. Bu yeni katil. Bu da güzelmiş. Kaç şey? 9 ne? 999 mu? Hayatta vermem o kadar Robux. Katil olarak ne var bende? Hiç açtım mı onu da bilmiyorum gerçi ama. Bunlar varmış. Ev olarak bir bu var zaten.
Gece okulu. Bence gece okulu iyi ya. Gece okuluna verdim. Başka da bir şey yokmuş zaten. Çok bir şeyim yok bu oyunda çünkü ben oynadım ama çok da bir para kazanmamışım aslında. Bunlar falan kaç para? 4, bir açmak lazım aslında kasa. Aga be, tam bana geliyordu. Kasalara bakacağım tekrar. 7000 mi? 7000, 2000, 3000. O zaman kasa açmaya gerek yok. Çok pahalı kasalar. Bak bunun içinden güzel şeyler çıkıyor. Çok güzel mesela. O çıkmaz da çok zor. Bak bunun içindekiler çok daha güzel. Bu açmak daha iyi. Bu sefer kim çıkacak? Yine biz çıkmadık. Hep bu mu çıkacak? Sanki hep bu kişi çıkıyor gibi geliyor bana. Çünkü hep bu katili görüyorum ben. Bilgisayar falan çıksa keşke. Bu haritayı da hiç beğenmediğim için ben. Zor geliyor bana bu harita. Bak orada. Beni gördü. Ya şansıma.
Aşağı düştüm. Ya kesin çabuk kalk sen bari kalk. İyi bari kaldırdım birisini. Birden aşağı düştüm. Yok mu yardım edecek kimse? Öldüm. Bu bedenim hayata katlanamadı. Hayat çok acımasızdı. İyi o zaman birazcık şunu izleyelim. Kim bana takas attı? Takas yapmıyorum şu anda çünkü takas yapabileceğim hiçbir şey yok.
6 kişi öldürdü, 2 kişi kaçtı. Toplam 10 kişi varmış böylelikle. Bir bölümün daha sonuna geldik. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve like atmayı unutmayın. Eğer ki değil. Eğer ki oynamamı istediğiniz oyunlar varsa yazabilirsiniz. Roblox olur, başka oyunlar olur. İlla Roblox olmak zorunda değil. Yazabilirsiniz istediğiniz, oynamamı istediğiniz oyunları daha doğrusu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.